Milletimiz daha çok insana duyurarak bu iyilikleri, bu iyilik hareketini, bu irşat hareketini, bu hayır hareketini birbirlerine duyursunlar. Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hak ve Peygamberimizin şahsında bütün müminlere aslında şöyle buyuruyor. وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَا تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Hatırlat, çünkü hatırlatmakta müminlere fayda vardır buyuruyor. O zaman biz iyilikleri birbirimize hatırlatmalıyız. Hayır faaliyetlerini birbirimize hatırlatmalıyız. İrşat faaliyetlerini birbirimize mutlaka hatırlatmalıyız. Telkin etmeliyiz. Şimdi telkini biz mezarda mı yapacağız? Mezar e, yani vefat eden bir insanımız artık kabre defnetmişiz. Ayrılmadan önce telkin yapılıyor ya orada. Artık vefat etmiş. Ama bunu önemsiyoruz. Şu vefat eden insanın kabrinin başında yaptığımız telkin kadar bizim birbirimize güzellikleri, iyilikleri telkin etmemizin önemi yok mu Aykut Bey? Yani yaşayanlar birbirine iyilikleri telkin etmeli. Güzellikleri, hayır işlerini, faaliyetleri birbirimize anlatmalıyız. O yüzden diyorum ki bu kadar emek verdiğimiz faaliyetlerimizi birbirimize ulaştıralım, birbirimize anlatalım.
Evet.
Allah razı olsun. Çok güzel faaliyetler yapan hocalarımız var. Diyorum ki o güzel faaliyetlerinizi duy- duyurun.
Duyurun, tanıtın. Evet.
Yapmayanlar da yapsın. Bilmeyenler bilsin.
Örneklik olur. Hı hı. Örneklik teşkil eder.
Ya, bilmeyen ne bilsin bizi? Bilenlere selam olsun.